Ben onu göre göre, yalanı seve seve.
Radyo Vizyon, Orhan Gazi F M, Radyo Ekstra ve Türkiye'nin en başarılı, en çok dinlenilen radyosu seçilen Bursa Radyo Venüs'te Yıldızlar Geçidimiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Yine çok değerli bir konuğumuz, güzeller güzeli sevgili Deniz Derin. Şu an canlı bağlantı hattımızda. Sevgili Deniz Derin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Özlem Hanım. Nasılsınız? İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hepimize iyi yayınlar olsun inşallah. Dört radyomuzda birden ortak yayındayız şu anda.
Süper.
Tüm dinleyicilerimize buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz ve, e, sizi radyomuzda ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz diyelim önce.
Hoş bulduk efendim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Sizlerle ve dinleyicilerinizle buluşmanın heyecanını yaşıyorum şu anda.
Ay, bu heyecanlar çok tatlı heyecanlar ya vallahi.
Evet.
E, şimdi çok güzel bir klip yaptın. Çok şeker bir şarkıyla, e, tekrar seni görüyoruz. Bundan önce zaten aslında senin şarkılarını seviyoruz ve severek yer veriyorduk. Ee, ama seni tanımayan yoktur ama, e, bize böyle kendi ağzından seni böyle kısaca dinleyebilir miyiz?
<laughs>
Seni senden dinleyelim. Çok merak ettiğimiz bir insansın çünkü. Bundan önce de çok güzel çalışmalara imza attın. Ee, ama bu şarkıda böyle bir şekerlik var.
Evet. Güzel. Slow, <laughs> slow, yani slow, slow pop arası. Güzel bir parça olduğunu düşünüyorum. Güzel tepkiler alıyorum, güzel yorumlar alıyorum.
Evet.
Dinleyicilerime ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Ee, kendimden bahsedeyim azıcık.
Hı hı.
Yani ben kimim, nasıl biriyim? Ee, deli dolu, neşeli, heyecanlı, sevecen, sempatik, yani bir o kadar da çılgın bir karakterim.
<laughs> Ne güzel işte.
<laughs> Malatyalıyım, hemşerilerime buradan selamlar gönderiyorum.
Aa, Saniye teyze de Malatyalıdır bizim dinleyicimiz. <laughs> Ee, Malatyalılara da selam olsun buradan.
Hı hı, süper. Selam olsun. Ee, estetisyenim.
Efendim?
Estetisyenim.
Estetisyensiniz.
Evet. Şu anda mesleğimi e, icra edemiyorum, yapamıyorum. Mesleğime sahne yoğunluğundan dolayı devam edemedim ama bu etmeyeceğim anlamına da gelmiyor ki malum durum ortada şu an.
Evet. Aslında size gelmek lazım. Düşünsenize, sizi dinleyerek estetik oluyorsun. <laughs>
<laughs> Olabilir, neden olmasın Özlem Hanım?
Nasıl bittiğini anlamayız valla. Süpermiş.
Olabilir, neden olmasın? Beklerim Özlem Hanım.
Tabii ki.
Ee, Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde eğitim aldım.
Evet.
Ee, en büyük en büyük sınavımı da vokallik yaparak verdim. Yani bu arada kendim de beste yapıyorum.
Evet.
Ee, sahne benim en büyük stajım. Ee, o yüzden vokallik normal şarkıcı olarak okumaktan emin olun daha zor.
Hı hı. Evet, vokallik ayrıca zor.
Ee, bunun haricinde evet.
Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Dört tane albümümüz var. İlk albümüm Denizlerin Güle Güle. Ee, bunun içinde iki şarkı çıkardık. Güle Güle ve Hep Gidemedim. İkisinin söz müzik bestesi bana ait.
Aa, ne kadar güzel. Süper.
Evet.
<laughs>
İkinci albümümüzde e, rahmetli Naşide Göktürk, Allah rahmet eylesin.
Ay nasıl güzeldi sesi.
Onun Yüreğimdeyim parçasıyla onun anısına bir albüm çıkardım.
Evet.
E, Yüreğimdeyim Kelebek, iki kelime. Yüreğimdeyim slow versiyonda bir hareket versiyonu.
Yüreğim varsa vardı bir de değil mi?
Bir de Yüreğim varsa, evet, o da, o da çok.
Ben sizin sıkı takipçinizim ona göre. <laughs>
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ee, üçüncü albümümüz Aftos, o da benim kendi söz müzik bestesi bana ait olan.
Evet.
Dördüncü şarkımız, yani şu andaki parçamız El Olurum.
Evet. Ee, peki profesyonel müzik hayatınıza ne zaman başladınız? Hani estetisyensiniz ama müzik yani çok farklı bir e, alan.
<laughs> Evet, e, şöyle söyleyeyim. Benimki bu, ya bu farklı bir şey. Hani çocukluktan gelen bir şey. İşte mesela annemle konuştuğumda, hani anne ne zaman başladı? Daha yeni yeni ayaklandın, işte eline ne bulsan evde alıyordun o zaman. E, karıncalı televizyonlar <laughs> diyelim. Onları izlerken böyle sürekli sallanıyordun. Sürekli hani konuşmaya bile başlamamışım ama sürekli böyle e, şarkı söylemeye çalışıyormuşum annemin anlattığı. Sonrasında kendim ilk farkına vardığımda bu olayın.
Evet.
İlkokul zamanımda benim okullar arası e, ses yarışması oldu.
Hı hı.
Ben okulumu temsilen sadece ben girdim yarışmaya ve bizim okulumuz birinci oldu.
Evet. Ya ne kadar güzel. Çocukluktan aslında o belli olmuş yani.
Evet. Yani bu gururu beş bin, altı bin kişinin önünde ilk sahneye çıktığımda ve söyleyeceğim şarkıyı da unuttum. İlk okuduğum türküydü aslında.
<laughs> Kıyamam ya.
Kara Tren.
Ay Yavuz Bingöl'den çok çalıyoruz onu da.
<laughs> Çok kızarmıştım. Çok utanmıştım o şarkıyı unutunca da ilkokul öğretmenim perdenin arasını açıp şarkıyı hatırlatmıştı. Ve herkes ayağa kalktığında o kadar gururlandım ki gözümden böyle yaşlar geldi. Annemle babamın o onuru, gururu ve o, o kadar insan ayağa kalkması.
Ay kıyamam. Değil mi?
Böyle bir duygu yaşamıştım.
Onu canlı canlı dinleyelim mi sizden? <laughs> Şimdi seneler sonra.
Tabii ki. Tabii ki. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanını savurur, alemi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Allah Allah!
Böyle.
Vallahi alkışlarımı gönderdim gerçekten. E, bence El Olurum'dan sonra biz Yavuz Bingöl bu Kara Tren şarkısına mutlaka yer vermelisiniz.
Teşekkürler.
Ya ne kadar güzel okudunuz. Ben bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yani hani böyle pop şarkıları söyleyen insanlar genelde çok duygusal şarkılara girmez ama sizin gerçekten sesinize, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun.
On numara. Çok güzel söylediniz. Çok duygulu, o duyguyu aldık sizden. Ee, lütfen böyle çok rica ediyorum böyle şahsi olarak bir Kara Tren çalışmasına da e, sizin özellikle yer vermenizi istiyorum.
Yer vermeli.
Eğer bu şarkıya gerçekten şarkıyı e, tekli single olarak sunarsanız her gün çalarım valla.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel ya.
Çok sağ olun. Yeri bende ayrı olduğu için olabilir, olsun.
Evet, e, çok da istek alan bir şarkıydı. Bu arada El Olurum, e, hemen El Olurum'a dönüyoruz. El Olurum da çok şeker, şirin bir şarkı olmuş. Aslında e, şarkının sözlerine baktığınızda duygusal sözler. Onu biraz daha böyle siz sempatik hale getirmişsiniz.
Evet.
E, hareketliye çevirmişsiniz gibi geldi bana. Çünkü dinlerken hafiften de bir hüzün sarıyor insanı. Çok enteresan bir büyüsü var. El Olurum klipte, aranjede kimlerle çalıştınız?
Ee, El Olurum şarkısı Sır Müzik etiketiyle tüm dijital platformlarda yerini almış durumda.
Evet.
Ee, Kadir Doğan ile çalıştım ve son olarak e, hepsinden memnunum ama Kadir Bey hem kişiliği hem karakteri hem müzikalitesi e, çok başarılı olan bir kişilik.
Evet.
E, ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Leyla ablaya sevgilerimi gönderiyorum.
Leyla Güngör. <laughs>
Evet, Leyla Güngör. Meral zaten benim canım, ciğerim. E, bu işi Meral, Meral Hanım e, yani bu işe profesyonel anlamda adım attığımda ilk onunla çalıştım.
Ya Meral Hanım <laughs> canımız. Evet. Evet.
Hala da bu şekilde devam ediyorum ki yirmi bir yıllık bir geçmişi var ve bu işini çok güzel, çok kaliteli yapan biri. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de buradan yerel prodüksiyonun çok değerli sahibi Meral Ağır'a e, sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. Gerçekten çok güzel e, bir yürek ve e, çok e, isabetli bir karar vermişsiniz onunla alakalı. Çünkü o kadar çok P R adı altında bu işte e, farklı insanlar dönüyor ki, ama bu işin ehli diye düşünüyorum Meral Ağır.
Evet.
Hakkı ödenmez. Sevgiler olsun kendisine de.
Bu arada şarkının sahibi Beril Tanrıverdi'ye ayrıca teşekkür ediyoruz. Kalemine sağlık. Şarkı gerçekten çok güzel.
Evet, dinleyicilerimizden de mesajlar var.
Ona ayrıca teşekkür ediyorum.
Ee, hemşerime ve adaşıma selamlar olsun. Başarıların devamını dilerim demiş. Deniz Hanım çok güzel diye özellikle belirtmiş. Bayıldım şarkıya demiş. Ee, yarın abla açılış şarkısı bunu yapar mısın demiş sevgili Deniz'imiz.
Çok teşekkür ederim.
Yaparız tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sevgilerimi gönderiyorum.
Ee, peki sizi çok böyle büyük konserler mi yoksa yeni bir albüm hazırlığı mı daha çok heyecanlandırıyor? Hangisine daha çok heyecanlanıyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim. Evet, konserler güzel. Onlar ayrı bir heyecan ama yeni şarkı bizim için şöyle düşünün. Bir annenin karnında dokuz ay kalan bir bebek ve sonrasında onun doğumu ve onu yaşadığı duygu e, nasıldır tahmin edebiliyoruz.
Evet. Değil mi?
Bizim için ilk koku aslında. O ilk doku, ona, yani onu piyasaya sürmek. Yeni bir bebeğimiz oluyor bizim. Hele şarkı cover değil de yeni bir parçaysa e, insanların tepkileri, yorumları iyi ya da kötü çok, e, yani bunlar çok önemli.
Değil mi? Evet.
Tabii kötü yorum almak istemiyoruz kesinlikle.
Evet. <laughs>
<laughs> Emeğe saygı diyorum.
Yani.
Başka da bir şey diyemiyorum.
Ay cansınız, çok teşekkür ediyoruz. Peki hayatınız film olsa adını ne koyardınız sevgili Denizlerin?
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Allah'ın bir film olsa adını ne koyardın? Adını ne koyardın? Ee, yani hayatta her şeyin bir sonu vardır. Her son yeni bir başlangıçtır. Son, sonsuz, sonsuz güzellikler olabilirdi mesela.
Ne koyardınız? Pardon, o ses gitti gibi geldi bana.
Evet.
<laughs>
Sonsuz güzellikler olabilirdi ya da aşkın adı müzik olabilirdi mesela.
Ay aşkın adı müzik. <laughs> Olsun falan. İsim bile koyduk valla.
Olabilir.
Ee, peki bu projelerin devamı gelecek mi? Mesela Mudanya'dan Serpil Hanım demiş ki e, sesi o kadar güzel ki Kara Treni bir e, bay sanatçıyla düette bekliyoruz demiş.
Tabii ki. İnşallah hayırlısıyla, yani ben evet Yavuz Bey'le bu parçayı okumak isterim. Birlikte olabilir. Çok da güzel olur aslında.
Vallahi ya ben bayıldım. <laughs> Şey e, gerçekten buyurun.
O zaman bir, bir tane daha canlı yapsak mı acaba?
Efendim?
Bir tane daha canlı şarkı yapsak mı acaba? Özellikle sizin çok sevdiğiniz bir şarkı olabilir mesela.
Valla içinizden, gönlünüzden, yüreğinizden ne geçiyorsa biz onu alalım. Çünkü o kadar güzel ki yüreğiniz, o kadar güzel ki sesiniz. E, o duyguyu da veriyorsunuz zaten, şarkıya can veriyorsunuz. Sizin içinizden geçen e, her şarkı kabulümüz.
Türkü mü olsun? Ben Ebru Gündeş'in sanatına hayranım. Sesine zaten ayrı bir e, hayranlığım var.
Evet.
Ondan bir şarkı okuyabilirim.
Tabii ki büyük bir keyifle bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Çok uzaktasın, beni duymazsın, unuttun belki de hatırlamazsın. Hani derdin ya, sen bir tanesi, bir tanen Bursa'da, sen neredesin? Hani derdin ya, sen bir tanesi, bir tanen burada, sen neredesin? Dünya bir yanaydı da, hani ben bir yanaydım. Bensiz ölürdün hani, nefes bile almazdın. Benden başka kimseyi yerine koyamazdın. Hani, hani, neredesin? Hani, hani, neredesin hani?
Allah Allah! <laughs> Sese bakar mısınız ya?
<laughs> Yalnız şu an alkışlar geliyor.
<laughs> Süpersiniz, mükemmelsiniz. Çok güzel söylediniz. Çok teşekkür ediyorum. Yani bir de Ebru Gündeş'i söylüyor gibi, e, Ebru Gündeş'i dinliyor gibi oldu. O kadar güzel ki sesiniz. E, çok ses renginize bayıldım gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Evet, e, normalde de şarkılarınıza çok yer veriyoruz. Hani El Olurum da yine çok güzel. Ama duygusal şarkılarda bir başkasınız. Onu söylemeden es geçemeyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, son olarak bu arada sevenlerinize mesajınız var mı?
Ee, e, gerçekten istedikleri, yani istedikleri şekilde rahat bir şekilde yorum yapmalarını ve yanımda olmalarını, desteklerini bekliyorum. Yani onların iyi ya da kötü yorumları, kötü yorum evet istemiyoruz ama eksiklerimizi hani bir kırmayacak şekilde, incitmeyecek şekilde e, eksiklerimi söylemeleri beni mutlu ediyor açık konuşmam gerekirse.
Evet.
Onun haricinde güzel yorumlar almak beni inanılmaz gururlandırıyor.
Evet.
Bundan sonrakinde, e, bundan sonraki albümümde kesinlikle ve kesinlikle çok duygusal, çok slow bir kendime ait bir şarkıyla geleceğim. Ve bu şarkının benim için yeri çok ayrı, çok özel bir parça. Umarım onu daha çok, daha çok severler. Desteklerini bekliyorum. Hepsine kocaman öpücüklerimi gönderiyorum.
Ee, hangi... Çok teşekkür ediyoruz. Hangi parça peki paylaşacak mısınız yoksa sürpriz mi olacak?
Sürpriz olsun. <laughs>
Ya o zaman ilk e, ben almak isterim konuk size. <laughs>
Tamam, peki. Olur olur, neden olmasın Özlem Hanım? Sizin de enerjiniz çok yüksek.
Ay cansınız, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, mesela dinleyicilerimizden e, Mudanya'dan Serpil Hanım demiş ki gerçekten bayıldım sesine. El Olurum şarkısı da e, bundan sonra eşimle bizim e, şarkımız olsun demiş. Kendisi de e, öğretmen, eşi de öğretmen dinleyicimizin. Dün de Öğretmenler Günü'nü kutlamıştık kendilerinin. Sizin bu şarkınız El Olurum.
Oo, Serpil Hanım değil mi?
Evet, Serpil Hanım Mudanya'dan.
Tamam.
Ee, Demiş ki bu şarkı bundan sonra eşimle bizim şarkımız, çok sevdik bu şarkıyı demiş.
Ay çok güzel.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum Serpil Hanım. Selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için.
Dinleyicilerimizden çok güzel tepkiler alıyoruz. Peki sizi hangi sosyal medya hesaplarından takip edebilirler?
Ee, birleşik bir şekilde Deniz Derin Official Instagram adresim, Twitter, Facebook Deniz Derin Official.
Evet. Ee, Deniz Derin Official. Ee, buradan takip edebilirsiniz.
Evet.
Soran dinleyicilerimiz var çünkü.
Hı hı.
Evet, e, yani sizinle bu yayın hiç bitsin istemiyorum ben.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben akşama kadar yayın yapabilirim sizinle.
Çok sağ olun.
E, programcı arkadaşlarımızdan sevgili Halime'miz ve Deniz kızımız da e, bundan sonra biz de sık sık şarkılarına yer vereceğiz. Biz de bayıldık demiş yorumlarına.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Programcı arkadaşlar da buradan selamlarını ve sevgilerini iletmiş sevgili Furkan Mesut.
Sağ olun.
E, tüm programcı arkadaşlar adına da size ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum bana yayınınızda yer verdiğiniz için.
Ya cansınız, baş tacısınız.
Sağ olun. Başarılarınız daim olsun.
<laughs> Ne demek? Ee, Radyo Vizyon, Orhan Gazi F M, Radyo Ekstra, Bursa Radyo Venüs, B Gazete, P M Medya ailesi olarak ortak yayınımızın e, sonuna geldik. Gerçekten bu keyifli söyleşiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Sizi bizlerle buluşturan sevgili Meral Ağır'a e, buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ona da teşekkürlerimizi iletelim.
Tabii ki. Meral'cim seni kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> E, Bu albümde emeği geçen herkese sonsuz sevgiler, selamlar.
İyi çalışmalar diliyorum. Herkese. Evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun. Bu arada Deniz Derin e, olarak El Olurum şarkısıyla da vedamı gerçekleştireceğim şimdi. Dilersen kendi şarkını, kendi sesinden şöyle anonsunu dinleyelim mi?
Efendim?
Alo?
Tabii ki.
Ha, tamam. <laughs>
Tabii ki. Sesiniz gitti mi?
Evet, program bitti. <laughs> Alo?
Ee, sesim geliyor mu?
Evet evet geliyor Deniz Hanım.
Efendim?
Sesiniz geliyor.
Hey, hepinizi kucak dolusu sevgiler, iyi yayınlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz. Bursa'ya geldiğinizde de radyomuza bekliyoruz özellikle.
Kesinlikle yanınıza uğrayacağım.
Ee, sabırsızlıkla bekliyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yolunuz güzelliklere çıksın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağ olun. Evet sevgili Deniz Derin, çok güzel bir söyleşiydi. Allah'ım nasıl sıcak, nasıl samimi, nasıl doğaldı değil mi? Ben çok seviyorum böyle doğal insanları, samimi insanları. Ee, aynı onun gibi sevgili Meral Hanım'a da buradan selamlar, sevgiler.
Yalanı seve
İkisine de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ve yirmi beş Kasım iki bin yirmi Çarşamba gününde geldik veda vaktine. Ee, herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hatamız kusurumuz olduysa affola. Yarın sabah saatler onu gösterdi. Görüşene buluşana değin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.